Sayın seyirciler, buz tutan şelaleler dağcılar için eşsiz bir tırmanış mekanı oldu. Milli dağcılar Erzurum'da buz tutan devasa şelalelere tırmandı. Artvin'de ise karüstü karakucak güreşleri nefes kesti.
Erzurum'da dondurucu soğuk sebebiyle Serapin Şelalesi buz tuttu. Sayısız zirveye tırmanan milli dağcılar buz tutan şelaleye tırmandı. Devasa buz kütlesine yapılan tırmanışta heyecan dolu anlar yaşandı.
Kayadan farkı şurada. Kaya önümüzdeki sene gittiğinizde yine oradadır. Buz önümüzdeki sene geldiğinizde belki burada değildir.
Türkiye'de buz tırmanmak için gerçekten e, bulabileceğiniz belki de tek yer burası.
Artvin'de de güzel bir gelenek yansıdı kameralara. Pehlivanlar karla kaplı zeminde güreşe tutuştu.
Şavşat ilçesi Veliköy'de birbirinin sırtını minderle yere getirmek isteyen güreşçiler bu sefer beyaz örtüde rakiplerini yenmeye çalışıyor.
Farklı bir güreş alanında güreşmek istiyorlarsa bizim her meydanımız hazır.
Başlama düdüğüyle birlikte tokatı vurunca bütün üşüme falan hiçbir şey kalmıyor. Dünya umurumuzda değil.
üç yüz yıllık geçmişe sahip Karakucak güreşleri bu yılda ilgiyle izlendi.
Az önce de gördüğünüz gibi Türkiye'nin doğusu